İyi akşamlar. Bugün sizlere C I A'nin öyle belgelerini açıklayacağım ki aslında bu Mars projesi diye insanlara lanse edilen, gerçekte ise bir kıyamet projesi olan bu projenin içinde çocukların rolünü anlatacağım. İnanılmaz, adeta korku filmlerine konu olabilecek şekilde korkunç bir projeden söz edeceğim arkadaşlar. Project Mars denen bir projesi var. Stargate olarak geçiyor eski dönemde. Ama ben size Stargate'den bahsetmeyeceğim. Fakat oradan bölümler okuyacağım. Stargate'den bin dokuz yüz seksen dört yılında yapılmış korkunç bir deney ama ben size bambaşka bir şey anlatacağım. Bu Stargate projesi bin dokuz yüz doksan beş yılında, e, ortadan kaldırıldı. Hatta şöyle söyleyeyim, yani Baba Bush dönemine denk geliyor herhalde. E, büyük bir tepki oluşmuş Beyaz Saray'da, bir korku da oluşmuş. Evangelistler hani her şeyi bu dünya üzerinde kurgulandığını düşündükleri için büyük bir tepki geliştirmişler ve bunun üzerine proje kaldırılmış. Ama proje elli birinci bölgeye aktarılmış, derin Pentagon'a aktarılmış ve orada çalışmalar sürüyor. Fakat en korkuncu ne biliyor musunuz? Yani insanı en çok rahatsız eden şu, bu projeyle ilgili China Today denen bir internet sitesi var. Çin'de yayın yapıyor. Orada bir açıklama var ve şöyle bir şey diyor. Kendileri için, bakın bu projenin dışında o ve diyor ki Çin'in Mars projesinde laboratuvar çocukları kullanılacak. Laboratuvar çocukları kim? Bir süre önce, iki yıl önce, üç yıl önce size dediğimiz gibi laboratuvarda doğan çocukların sayısı artıyor. Yani ana rahmi değil, laboratuvardaki yapay rahimlerden, makinelerden doğan çocuk sayısı artıyor. Bunların genleriyle oynadılar ki iki bin on sekiz yılında Çin zaten söyledi. Biz takım genetik değişiklikler yaptık, AIDS virüsüne yakalanmayacak falan demişti. Oysa asıl amaç buymuş. Asıl amaç buymuş ve bunu yayınlayan sitedeki, yani kişi, sitenin sahibi şu an tutuklu, ne olduğunu da bilmiyoruz. Zaten tutuklandığı zaman Çin'de ne olduğunu bilemezsiniz. Bu da ayrı bir şey. Şimdi ben size önce, önce laboratuvar çocuklarından önce, korkunç Mars projesinden önce Stargate'e götüreyim. O belgeleri, biraz önce gösterdiğim belgeleri siz de tek tek zaten ekranda da görüyorsunuz. Okuyacağım. Yani sizin için bir bölümünü okuyacağım. Aslında dokuz sayfa ama onuncu sayfa vardı. onuncu sayfayı kaldırmışlar arkadaşlar. onuncu sayfada ne vardı? En azından onu indirmeyi başarmışım. Şu an yok. onuncu sayfa yok. İşte orada bu çocuklardan bahsediyor. Çocuklar, unutmayalım bunu. Sizin, benim ya da daha alt kuşağın otuz yaşın, yirmi yaşın önemi yok. Çocuklar hedefliyorlar. Çünkü orada bambaşka bir ırk, bambaşka bir insan türü oluşturmayı hedeflemişler. Şimdi sizi belgelere götürüyorum. Belgelere götürüyorum. Direkt C I A belgelerini okuyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada ee, ne diyor? Hemen başında bu deney diyor bin dokuz yüz seksen dört yılında C I A kontrolünde bilmem nerede işte bir şey veriyor, konum veriyor. Orada e, psişik güçleri olan dört kişi üzerinde denenmiştir. Onlardan Kod adlı bir şahıs üzerinden yapılan e, deneyi anlatıyor. Mars deneyi. Şimdi okuyalım. Diyor ki, olduğu gibi okuyacağım size. Saha edinme yöntemi coğrafi koordinatlarla, koordinatlarla birleştirilmiş mühürlü zarf açıldı. Görüşmeden he-, hemen önce konuğa verildi. Konuk dediğimiz psişik güçleri olan şahıs. Ve daha sonra bu zarf açılmamak üzere kapatıldı. Ne zaman açıldı? Günümüzde. Yani işte birkaç ay önce bunlar görüşe açıldı. Niye açıldı? Onu da anlatacağım. Şimdi gelelim deneye. Bakın, şimdi başlamaya hazır mısın diyor deneye. Evet hazırım diyor. Ondan sonra tamam. Şimdi zarfta okuduğum bilgileri kullanarak dikkatini odakla ve aşağıdaki koordinatlara git, odaklan diyor. Ee, Mars'ta kırk nokta seksen dokuz derece kuzey, dokuz nokta elli beş derece batı. Gittim diyor. Alete şöyle diyor. Hiçbir şey göründüğü gibi değil. Bilmiyorum. Şu an ne gördüğümü anlamakta zorlanıyorum. Dünyaya hiç benzemiyor. Eğik bir görünümü var binaların. E, piramitlere benziyor. Ama devasa bir piramit gökyüzünü adeta yarmış. Çok yüksek, çok yüksek bir şekilde duruyor. Çok depresif bir alan. O anda kalp atışları hızlanıyor ve deney durduruluyor ve tekrar e, yönetici şöyle bir şey diyor. Tamam, sakinleş ve tekrar odaklan, ne görüyorsun? Piramitlerin rengi sarımsı, bamya sarısı, bamya sarısı. Tamam diyor yönetici. Size verdiğim zarfta belirtilen zamana tekrar ilerleyin ve neler olduğunu açıklayın.
Denek yani alete şöyle diyor. Şiddetli, çok şiddetli bir fırtına var. Bulutlar korkunç görünüyor. Dünyadakine hiç benzemiyor. Eğer bu dünyada olsaydı her yeri yıkardı. Toz fırtınası korkunç durumda. Jeolojik büyük bir sorun var. Ben burada hiçbir şey yapamam, nefes alamıyorum. Tekrar deneye ara veriliyor. Ve e, tekrar hani kişi kendine getirilip bir takım kimyasallarla tekrar uyutuluyor. Uyutuluyor derken hani sakinleştiriliyor ve burada yazıyor çünkü. Şimdi tekrar ve diyor ki belirtilen zamanda ilerleyin ve daha geriye doğru gidin. Size verdiğimiz geriye doğru gidin. Şu andaki algılarınızı bildirin diyor. Alete de cevap veriyor. Daha oturumun başındasınız diye de ekliyor yönetici. Alete diyor bakıyorum bu büyük jeolojik problemin etkisinden sonra insanlar kaçışıyor. Ancak bu sanki Mars'ın son zamanları, sanki kıyamet öncesi bir karışıklık var. Ee, insanlar yerlerde çırpınıyor. Devam ediyoruz. Çamur dağları var. Çamur dağları sanki eriyor gibi. Bir yükseliyor, bir eriyor. İnanılır gibi değil. Ee, şimdi devam ediyor. İnsanlar yerin altında bambaşka bir yere doğru kaçışıyorlar. İçeri giriyorum onlarla birlikte, geniş dış yüzeyler var. Çok pürüzsüz, kaymak gibi, yani kaymak gibi anlamına gelen bir şey söylüyor. Çok pürüzsüz. Ee, adeta köşeler, duvarlar gerçekten o kadar büyükler ki içinde kayboluyorum. Sanki megalitik bir yapının içindeyim. Bir megalitik yapıdan söz edebiliriz. Yönetici, tamam, e, jeolojik aktiviteleri bırak. Bu zaman diliminden daha geriye doğru gideceksin. Sana e, yeni koordinatları vereceğim diyor. Ve ondan sonra bir ara veriliyor ve ondan sonra tekrar yeni koordinatlar yükleniyor ve orada şöyle diyor. Bu o büyük felaketlerden önceye daha da geri götürüyor. Arkadaşlar bunlar bir milyon yıl önce Mars'ta yaşananları rapor etmiş C I A. Diyor ki görüyorum, görüyorum, ah diyor, çok korktum. Şu anda uzun boylu insanlar var. Bizim üç dört katımız kadar uzun. Yani çok şaşırdım ama zayıf değiller. Uzun oldukları için zayıf görünüyorlar. Ee, çok kolay yürüyorlar. Yer çekimi dünyaya göre çok daha az olduğu için burada yürümek çok daha kolay anlamında bir söz ediyor. Şimdi yönetici diyor ki orada oldukları bir süreye geri dönün. Yani her şeyin normal olduğu bir zaman dilimine gitmeni istiyorum. Ve denek şunu söylüyor, A L T şunu söylüyor. Ya sanki ufak bir çizgide statik oluyorum, her şey sürekli parçalanıyor bir zaman diliminde yolculuk yaptığı için. Çok korkuyorum, çok parçalı, her yer paramparça. Şimdi parçalar birleşmeye başladı ve e, Sizlere anlatacağım neler gördüğümü diyor. Yönetici araya giriyor. Sadece ham verileri rapor et, kendi görüşlerini belirtme. Yani gözlemlerini anlatma diyor. Ham verileri rapor edin. A L T, denek şunu söylüyor. Çok büyük insanlarla görüşmeye devam ediyorum. Çok büyükler. Başımı kaldırıyorum sanki yüksek bir ağaçla konuşuyormuşum gibi. Uzun ve ince göründüklerini söylemiştim ama çok büyükler. Tuhaf kıyafetler giyiyor. Bu tuhaf kıyafetler akıcı kıyafetler değil, üstüne göre yapılmış, yapışmış kıyafetler bu durumda söylüyor. Bu zaman diliminde tutunmaya çalışıyorum ama tutunamıyorum. Başka bir fiziksel konuma geçmek istiyorum. Nefes alamıyorum. Onun üzerine yönetici şöyle diyor. Şimdi kırk altı nokta kırk beş kuzey, üç yüz elli üç nokta yirmi iki doğu yönüne doğru gidin. Ve oraya gittiğinde bir mağara görüyorum. Bu bir mağara değil, daha çok bir kanyon gibi sonsuza kadar devam edecek derinlikte. Dik duvarların kenarlarına bakıyorum. Sanki e, oyulmuş gibi, el işçiliği var gibi. Yine çok büyük yapılar var. Fakat pürüzsüz ve muhteşem duvarlardan söz edebiliriz. Bunlar taş değil, yani doğal taş değil, bunlar insan yapımı. Yönetici soruyor. Bu yapıların içi ve dışı var mı? Denek. Evet var. Tavşan yuvası gibi. Yani o büyük devasa şeylerin içinde yerler var, bölümler var. Fakat içine girdiğinizde öyle küçük bir yer değil. Gerçekten çok büyükler. İçinde kayboluyorsunuz. Bir tanesinde duruyorum. Gerçekten çok büyük. Tavanın çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Peki diyor, şimdi başka bir yere taşınmanızı istiyorum. Şimdi buradan iki yüz otuz, iki yüz on üç nokta yirmi dört doğu, otuz beş nokta yirmi altı kuzeye gitmeni istiyorum. Çok büyük dağlar var diyor. Düzensiz dağlar, ancak hava çok ama çok tehlikeli. Korkunç bir fırtına var. Her yer kapkaranlık olmuş durumda. Ortada görünen canlılar diyor, yani insanlar demek istiyor ya da canlı türü, yani insanımsı varlıklar çünkü yok diyor. Şimdi şeye gidelim ee, tekrar. O zaman diyor tekrar normal bir zaman dilimine gitmeni istiyoruz. Hani bu tür faaliyetlerin olmadığı yerde. Ve e, diyor ki otuz dört nokta altı kuzeye, iki yüz on üç nokta dokuz e, doğuya gitmeni istiyoruz. Evet, şu an oradayım. Çok beyaz ve ışığı yansıtan bir şey var. Işığı yansıtan bir şey var ve e, ben bir çeşit insanlarla konuşmaya çalışıyorum. Beni anlıyorlar. Benim gelecekten geldiğimi biliyorlar ve beni uyarmaya çalışıyorlar. Ne dediklerini anlamıyorum. Farklı bir e, dilleri var.
Ve bunun üzerine yönetici diyor ki odağını koru, çok önemli ve e, seni on beş derece kuzey yüz doksan sekiz derece doğuya götürüp ve onlarla biraz daha zaman ayırmanı istiyorum. Normal zamanları anlat bize. Diyor ki ne bir su kemeri var ama bu bildiğimiz su kemeri değil, değişik bir madenden yapılmış yol yatakları gibi yuvarlak tabanlı oyma kanallar. Çok değişik kanallar. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ufuk çok komik ve garip görünüyor. Garip görünüyor. Sanki sonsuzdaymış ve biz hiç uza-, e, uzaklaşamayacak, yani daha doğrusu yaklaşamayacak gibiyiz diyor. Arkadaşlar rapor çok uzun. Şimdi biraz kısa keseceğim burayı. Ve diyor ki şu an çevreleri bozuluyor. Bana dünyanın, daha doğrusu dünyalarının, yani Mars'ın sonunun geldiğini ama bekledikleri birisinin olduğunu, yani birisinden haber beklediklerini ya da bir gruptan onlar keşif için uzaya çıktıklarını, yeni yerleşecek bir yer bulduklarında Mars'ı terk edeceklerini anlatıyorlar diyor ve daha sonra arkadaşlar bu konuşma aslında burada sonlandırılıyor ama bakın dokuz sayfa ve çok ama çok ilginç ifadeler var. Fakat ben burada kesmek zorundayım çünkü size raporu okumak için yapmıyorum bu videoyu. Buradaki olay şu. Bunu şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bu raporun sonunda, sonunda oraya geliyoruz. Bir açıklama var. Deneye şunu soruyor, söylüyorlar. İleride sizin dünyanız da bizimki gibi olacak. Biz kendi dünyamızı kendi ellerimizle mahvettik. Siz de aynısını yapacaksınız. Bakın uyarılıyoruz. Uyarılıyoruz ve şöyle diyor. Tekrar yeni baştan ileriki dönemlerde diyor buraya insanlar gelecek ve burada yayın bitiyor. Daha doğrusu denek fenalaşıyor ve şeyden çıkartılıyor. E, laboratuvardan çıkartılıyor. Peki ne var? Şimdi gelelim oraya. Maalesef bu C I A raporunun yayınlanmaya, yayınlanmayan değil, kaldırılan ama benim elimde olan, yani benim elimdeki e, onuncu sayfasında ne var biliyor musunuz? Dünyanın da böyle bir felaketle yüzleşmesi kaçınılmaz olduğu için diyor, bu nedenle yeni bir ırk oluşturmak, yeni ve daha temiz, düzenli insanlarla yola devam etmek amacıyla çocuklardan seçilmiş, üstün yetenekli çocuklardan seçilmiş ve ayrıca üzerlerinde bir takım deneyler yapılmış ve seçilmiş çocuklardan oluşan yeni bir dünya kurulması kaçınılmazdır anlamında bir rapor bitiyor ve rapor olarak Beyaz Saray'a veriliyor. Dediğim gibi büyük bir telaş ve daha sonra bu deney kaldırılıyor ve elli birinci bölgeye aktarılıyor. Şimdi bu işin içine daha sonra N S A giriyor arkadaşlar. elli birinci bölgeye gittiği andan itibaren derin Pentagon'un yeri biliyorsunuz orası ve adı U F O'larla çok anılıyor ama daha da önemlisi şu, yani garip olan da şu, Los yani Las Vegas'ın yüz yüz elli kilometre dışında olan, bu kumarhaneler şehrin dışında olan bu yerle ilgili henüz hiç kimse detaylı bir şey bilmiyor. Ancak işte var olan efsanevi bilgileri biliyorsunuz. Buraya aktarılıyor. Fakat burada N S A devreye giriyor. Bakın N S A de devreye giriyor ki Amerika Birleşik Devletleri'nde C I A'den, F B I'dan çok daha korkunç bir yapı. Çünkü oradaki elemanların eğer yetenekli bir çocuk varsa onu alıp getirme iyilikle ya da zorla. Zorla derken oradaki insanları hani kırıp dökerek değil, öldürme yetkileri var. Eğer bir çocuk onların işine yarıyorsa, üstün yetenekliyse, bu tür psikik yetenekleri varsa alıyorlar. Yani aile isteğiyle verdi verdi, vermediği zaman zaten konuşma yasayla birlikte e, var. Yani aile verse de bir konuşma yasağı var ama vermediği takdirde öbür türlü yolla giderek bu çocukları ellerinden alıyorlar. Peki burada ne oluyor? İşte olay bundan sonra patlıyor. İşte China Today'e girdiğiniz zaman ki dediğim gibi bu küçük bir internet sitesi arkadaşlar. Ee, galiba bunun bir tane de gazetesi var mı bilemiyorum. Var galiba ama onunla ilgisi yok. Ama o internet sitesinde yazılanlarla birleştirdiğimizde ne garip ki aynı şeyin Çinlilerin yaptığını da görüyoruz ve orada üretilen, Çin'de laboratuvar çocuklarının üretildiğini biliyorsunuz. Amerika'da da üretiliyor ama Amerika açıklamadı insanlar korkmasın diye. Çin'de üretilen laboratuvar çocuklarının aslında bu dünyada AIDS ya da işte koronaya yakalanmaması için özel olarak hani bir takım genleriyle oynanması projesi değilmiş. Olay şuymuş: Mars projesi. Mars'a yerleştirilecek olan ve orada soyları devam ettirilecek olan çok özel bir ırk oluşturmak amacıyla bu çocuklar, laboratuvar çocuklarının hem genleriyle oynanmış hem de bunların aile bilgileri yok biliyorsunuz laboratuvar çocuklarının. Yani başka bir anneden, başka bir babadan alınan işte spermlerin birleştirilerek makine ortamında, yani rah-, e, makine rahminde doğ-, doğurulması ve sonuçta annesiz babasız çocuklar oldukları için bunlar tamamen özel çocuklar ve bunların işte dediğim gibi bir takım, e, zorluklara, hastalıklara karşı direnci çok fazla. Yani bizler gibi hasta olmuyorlar ki bunların arasında kanser de sayılıyor. İşte bu ırkın, bu ırkın gelecekte Mars'a yerleştirilmesi planı yapılmış. Bütün her şey çocuklar üzerine kurulmuş. Bütün her şey, bütün her şey ama her şey tamamen gelecekte çocuklar üzerine. Yani şu anda dünyada yaşanan kaos ve çıkması muhtemel bir dünya savaşının sonunda, ki unutmayın elitlerin her ne kadar yeraltı sığınakları olsa da Elon Musk'ın Mars projesini unutmayın. Bunların gidip yerleşmek istedikleri yerde tıpkı Çin'in, Amerika'nın ya da planladığı gibi Mars projesinin içinde yer almak. Peki bunlar kim? Yani bu elitler dediğimiz, bunlar kendilerini bizlerden çok daha farklı gören ve mavi kanlı olduklarına inanan, reptil soyu dediğimiz o soydan geldiklerine inanan ve dolayısıyla insan olduklarına inanmayan bir grup varlıkla birlikte oraya yerleştirme projesi. Peki bunun Çin'le ne ilgisi var? O zaman şöyle söyleyelim. Bu deneylerin, laboratuvar deneylerinin ardındaki büyük finansörün Rothschild ailesi olduğunu da söyleyelim. Orada inanılmaz deneyler yapılıyor ve şu anda da Amerika'nın hani e, İngiltere ile arasındaki soğukluğun, hatta giderek artan bir kırgınlığın temelinde yatan da Rothschild ailesiyle Amerika'daki gizli yapıların her defasında, bu salgın da dahil, sağlık sektörü de dahil, altından çıkan Rockefeller ailesinin arasındaki çelişki geliyor. Yani aslında gene buradaki iktidar gücü Mars üzerinde de iktidar savaşı, Mars'ta da belki uzayda daha sonra tespit edilecek diğer gezegenlerde de yaşanacak gibi görünüyor. Ama her şeyden önemlisi çocuklar üzerine kurulan, kurulması planlanan korkunç bir dünya, daha doğrusu Mars planına doğru gidiyoruz. Çünkü dünyayı, dünyayı bir çöplük haline getiren bu zihniyet bir çöplük olarak bırakıp burayı ikinci, üçüncü sınıf o bilim kurgulardaki gibi kanunun nizamın olmadığı kaosun arttığı, şiddetin arttığı, otokratik yönetimlerin böyle her şeyi silip süpürdüğü farklı bir e, kötü bir yer olarak bırakıp orada kendilerine özgü bambaşka, çok daha farklı bir düzen kurmak istiyorlar. Bunu da tıpkı fragmanda gördüğünüz gibi oranın atmosferik durumu uygun değil şu an için. Çünkü çok ince bir atmosfer yapısı var. Oksijen oranı çok fazla ve inanılmaz fırtınalar var. Bunun da zaten sebebi bulundu ve orada bir sera gazı etkisi oluşturabilmek amacıyla, karbon salınımı amacıyla oraya tesisler kurularak ileriki dönemde hani dışarıda insan ya da işte canlı türlerinin yaşamasına olanak sağlayabileceklerine karar verdiler. Bu bilimsel bir açıklama ama ondan evvel çok acil olarak yapmaları gerekense, yani çok kısa sürede yapacaklarıysa, ki bunu göreceksiniz, işte o tüpler biçiminde, tüplerin içinde devasa yapılarda, çelik yani bilemiyoruz titanyumu nereden yapacaklarını, dışa karşı dayanıklı fırtınalardan etkilenmeyen o çelik tüplerin içinde bir yaşam formu oluşturacaklar. Bunu da çocuklardan oluşturacaklar. Evet, başlarında büyükler olacak mı? Olacak. Elon Musk'ın dediği gibi kırk kişi göndereceğim ama onlar buraya sağa dönemeyecek, orada ölecekler dediği, belki işte kontrol amaçlı ya da ne diyelim oradaki düzeni tesis etmek amacıyla kırk, elli, yüz bilemiyoruz. Büyük insanlar olacak ama geri kalan hep çocuk olacak. Onlar büyüdüklerinde orada bambaşka bir dünya kurmayı planlıyorlar. Dünya Ne olacak derseniz biraz önce söylediğim gibi bir koloni, belki de gelip gitmesi son derece tehlikeli olan, çok tehlikeli bir alan ilan edilen bir gezegene dönüşecek. Gidiş o yönde. İyi akşamlar.